bin dokuz yüz doksan iki yapımı South Central filmini hatırlıyor musunuz? Çetelerden, hapishane duvarlarından ve sokakların kanlı yeraltı dünyasından kaçışı konu alıyordu. Ancak tehlike film bittikten çok sonra da devam etti. Oyuncuların çoğu farklı yollara giderken, içlerinden biri karakterinden bile daha karanlık bir trajediye karıştı. Yıllar sonra, adı bu kez bir ölüm cezasıyla bağlantılı olarak yeniden ortaya çıkıyor. Gelin, onun gerçek kimliğini ve ardındaki korkunç gerçeği birlikte ortaya çıkaralım. Carl Lumbly, bin dokuz yüz doksan ikide Güney Merkez Hapishanesi'nde genç bir adama kurtuluş yolunda yardımcı olan deneyimli ve bilge bir mahkum olan Ali Ali'yi canlandırıyor. kırk bir yaşında, filmin ahlaki direğini temsil ediyor. Şiddetin sesi değil, oyunculuğu ölçülü, öfkeden çok dinginlik ifade ediyor. on dört Ağustos bin dokuz yüz elli birde Minneapolis, Minnesota'da doğan Carl Winston Lumbly, kariyerini fırsatlardan çok direnişle şekillendirdi. Tanınma, yavaş yavaş, çoğu zaman birkaç denemeden sonra geldi. Bu uzun mücadele, kişisel kayıplarla daha da karmaşık hale geldi. Lumbly'nin oyuncu Venetta McGee ile evliliği, McGee'nin iki bin on yılında kanserden ölmesiyle trajik bir şekilde sona erdi. Bu kayıp, Lumbly'nin duygusal yaşamını kalıcı olarak değiştirdi. Daha sonra Deborah Santana ile yaptığı evlilik, iki bin on dokuzda boşanmayla sonuçlandı. Yıllar geçtikçe dolaşım sorunları düzenli tıbbi kontroller gerektirdi ve on yıllarca süren yasın ardından fiziksel zayıflığını daha da kötüleştirdi. Şu anda yetmiş dört yaşında olan Carl Lumbly, popüler dizilerde önemli roller üstlenerek film, televizyon ve seslendirme alanlarında hala aktif olarak çalışmaktadır. Tahmini net serveti üç milyon dolar civarındadır ve bu serveti azmi sayesinde elde etmiştir. Glenn Plummer, Bobby Johnson Ina. bin dokuz yüz doksan ikide Glenn Plummer, Manhattan'ın alt ve orta kesimlerinde kefaret arayan kötü şöhretli eski bir çete lideri olan Bobby Johnson'ın başrolünü üstlendi. O zamanlar otuz bir yaşında olan oyuncu, tek amacı oğlunun daha fazla suç işlemesini engellemek olan çaresiz bir babayı canlandırdı. Bu rol tüm kariyerini tanımlayacaktı. Glenn E. Plummer, on sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış birde Richmond, Kaliforniya'da doğdu. Hollywood'a büyük beklentilerle geldi ancak kısa sürede acı bir gerçekle karşılaştı. South Central filminin başarısının ardından Menace two Society, Speed ve Showgirls gibi filmlerdeki rolleriyle dikkat çekti. Ancak film endüstrisi kariyerini giderek kısıtladı ve yeteneklerine uygun başroller yerine yardımcı rollere indirgendi. bin dokuz yüz doksanlardaki ırkçılık kariyerine zarar verdi ve uzun süreli istikrarsızlık, mali zorluklar ve şekillendirdiği sektörde giderek artan bir unutulmuşluk duygusuna yol açtı. Profesyonel baskılar arttıkça kişisel hayatı da aynı şekilde etkilendi. Demonica Santiago ile evliliği, güvencesiz iş koşulları, sürekli seyahat ve duygusal tükenmişliğin ağırlığı altında çöktü ve iki bin on dörtte boşanmalarıyla sonuçlandı.
Aynı dönemde Plummer'a tip iki diyabet teşhisi konuldu ve bu durum, istikrarın imkansız göründüğü bir dönemde stresi daha da artırarak sıkı bir disiplin ve günlük bakım gerektirdi. Bugün altmış dört yaşında olan Glenn Plummer, film ve televizyon alanında istikrarlı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Şöhretten çok az mı önemsiyor. Yardımcı roller ve bağımsız projelerle on yılı aşkın bir sürede biriktirdiği yaklaşık iki milyon dolarlık tahmini net serveti yücelttiği değil, kendi inşa ettiği bir kariyeri yansıtıyor. Lexi Bigham, bin dokuz yüz doksan iki yapımı Bear Bear filminde İngiltere'nin güneyindeki bir çetenin acımasız bir üyesi rolünde muhteşem bir performans sergiledi. Henüz yirmi dört yaşındayken acımasız, körü körüne sadık ve ölümcül derecede dürtüsel bir genç kadına hayat verdi. Bu rol, kariyerinde bir atılımın eşiğinde olduğunu gösteren muazzam potansiyelini ortaya koydu. Lexi Darnell Bigham Junior dört Ağustos bin dokuz yüz altmış sekizde Illinois'te doğdu ve genç siyahi oyuncular için rekabetin çok şiddetli ve acımasız olduğu bir dönemde Hollywood'da kariyerine başladı. bin dokuz yüz doksan bir yapımı kült klasik Boys and the Hood'da başrolü kaptıktan sonra beklentiler yükseldi. Ancak fırsatlar yavaş yavaş ortaya çıktı. Dave, bin dokuz yüz doksan üç ve Freeway, bin dokuz yüz doksan dört gibi filmlerde rol alarak çabalarını sürdürdü ve girmeye çalıştığı sektörde daha büyük isimlerin hakimiyet kurmaya başlamasına rağmen alakalı kalabilmek için bulabildiği her rolü kabul etti. Özgeçmişi genişledikçe üzerindeki baskı da arttı. Bigham, modern bir klasik haline gelen bin dokuz yüz doksan beş yapımı C yedi N filminde rol aldı. Outbreak Era Television gibi projelerde çalıştı ve potansiyelini gösteren filmlerde yardımcı roller üstlendi. Ancak film endüstrisi onun ayak uydurabileceğinden daha hızlı değişiyordu. İflaslar mali güvenliğin yerini aldı. Geçici işler uzun vadeli planların yerini aldı ve zaman dolmadan değerini kanıtlama baskısı sürekli bir yük haline geldi. Lexi Bigham, ne yazık ki on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Los Angeles'ta bir trafik kazasında yirmi yedi yaşında hayatını kaybetti. Ölüm anında net servetinin yaklaşık iki yüz bin dolar olduğu tahmin ediliyordu. Bu da hayatının ne kadar kısa olduğunun acı bir hatırlatıcısıydı. Kariyeri başarısızlıkla değil, gerçekleşme şansı hiç olmayan bir geleceği geride bırakan bir ayrılıkla sona erdi. Starletta Dupois, bin dokuz yüz doksan iki yapımı South Central filminde şefkatini sessizce ifade eden merhametli bir hastane hemşiresi olan hemşire Shelley'i canlandırıyor. elli bir yaşında, melodram yerine ölçülülük ve empatiye öncelik vererek filmin duygusal dengesini korudu. Performansı, izleyicilere travmatik olaylardan sonra bile şefkatin mümkün olduğunu hatırlattı. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırk birde Philadelphia, Pennsylvania'da doğan Starletta Dupois, yaşlandıkça özellikle siyahi kadınları sistematik olarak dezavantajlı duruma düşüren bir sektörde kariyer inşa etti.
Akademik geçmişine ve olağanüstü yeteneğine rağmen Hollywood ona sadece yardımcı roller teklif etti ve bu da kariyerini sürdürmek için sürekli tiyatro ve film arasında gidip gelmesine neden oldu. Waiting to Come bin dokuz yüz doksan beş, Friday Afternoon, Next iki bin iki ve daha sonra The Notebook iki bin dört gibi filmlerdeki performansları ona tanınırlık kazandırdı. Ancak kariyerinin başlangıcı ve ortası mali zorluklarla geçti. Tiyatro onun için hem kendini ifade etme alanı hem de bir sığınaktı. Dupois, The Mighty Gents oyunundaki performansıyla Tony ödülüne aday gösterildi ve A Raisin in the Sun, Fences, King Hedley ikinci ve The Piano Lesson oyunlarındaki rolleriyle eleştirmenlerden büyük beğeni topladı. Ancak şöhret ona istikrar getirmedi. Erken yaşta yaşadığı boşanma, istikrarsız bir kariyerle aynı zamana denk geldi ve oyunculuğun fiziksel zorlukları yaş ilerledikçe arttı. Zamanla dejeneratif eklem ve kemik sorunları, zaten zorlu olan kariyerinde kronik ağrılara neden oldu ve üretkenliğinden ödün vermeden sürekli olarak uyum sağlamasını zorunlu kıldı. Şu anda seksen dört yaşında olan Starletta Dupois, deneyimli bir oyuncu, akıl hocası ve sahne ile sinema arasında önemli bir köprü olarak kabul ediliyor. beş on yıllık sıkı çalışmasıyla biriktirdiği net servetinin yaklaşık bir virgül beş milyon dolar olduğu tahmin ediliyor. Tim DeSarno, bin dokuz yüz doksan ikide Güney Merkez Hapishanesi'nde mutlak gücü elinde bulunduran acımasız Aryan çete lideri Buda rolündeki performansıyla gücünü sözlerden ziyade kasıtlı tehditler ve kontrol üzerine kuran bir karakteri canlandırıyor. Onun varlığı, hapishanelerin farklı bir şiddet türünü nasıl beslediğini vurguluyor. Timothy Joseph DeSarno, on bir Temmuz bin dokuz yüz elli ikide Cincinnati, Ohio'da doğdu. Hollywood'a çoğu oyuncudan daha geç geldi ve kariyerine yirmili yaşlarında geleceğinin garantisi olmadan başladı. Bu geç başlangıç, kendine özgü görünümüyle birleşince kariyerini hızla sınırlı sayıda olumsuz rolle sınırlandırdı. Demon Knight, bin dokuz yüz doksan beş, Fight Club, bin dokuz yüz doksan dokuz ve daha sonra Mary Jane Watson'ın babasını canlandırdığı Spider-Man, iki bin iki gibi beğenilen filmlerde rol almasına rağmen, film endüstrisi ona bu başarılarından yaratıcı bir şekilde yararlanma fırsatı nadiren verdi. Sürekli çalıştı ama terfi almaktan kaçındı. Bu yüzden kariyeri ilerlemeden çok azmine dayanıyordu. Zamanla televizyon, düzensiz de olsa şöhretinin ana aracı haline geldi. DeSarno, Deadwood, Prison Break, The Shield ve Sons of Anarchy gibi dizilerde otoriter kahramanları, milis liderlerini ve azılı suçluları canlandırarak zorlu roller üstlendi. İşin monotonluğu, mesleki kimliğini sınırladı ve gelirini zorladı. Bu baskı, iki bin yedi yılında on sekiz yaşındaki oğlu Travis'in trafik kazasında ölmesiyle dayanılmaz hale geldi. Bu kayıp, DeSarno'yu derin bir keder ve depresyona sürükledi. Yıllar geçtikçe kronik eklem sorunları, zorlu görevler için gerekli olan fiziksel dayanıklılığını daha da azalttı ve kariyer beklentilerini de yavaş yavaş düşürdü.
yetmiş üç yaşındaki Tim Dezarn, iki bin yirmi beş yılında film ve televizyon sektöründe sınırlı da olsa çalışmaya devam edecek. on yıllık istikrarlı ancak sınırlı çalışma hayatı boyunca biriktirdiği net servetinin yaklaşık bir milyon dolar olduğu tahmin ediliyor. Kariyeri, kişisel trajediler ve oynamayı seçtiği rollerle şekillendi. Vickilyn Reynolds, Willie'nin karısını canlandırıyor. Willie'nin karısı, bin dokuz yüz doksan ikide Güney İngiltere'deki şiddeti ve sonrasını sessizce izleyen bir kadındı ve bu rolü Vickilyn Reynolds canlandırdı. otuz yedi yaşındaki Reynolds, korku, sadakat ve çaresizlik arasında gidip gelen bir karakteri başarıyla canlandırdı. Onun varlığı, filmin en acımasız anlarından bazılarına zemin hazırladı. Vickilyn Reynolds, iki Haziran bin dokuz yüz elli beşte Philadelphia, Pennsylvania'da doğdu. Eğlence sektöründeki kariyerine tiyatro ve müzik alanındaki sağlam bir altyapıyla başladı. Ancak sinemaya geçişi kolay olmadı. Crossing Delancey ve I'm Gonna Get You Sucker filmlerindeki ilk rollerinden sonra izleyicilerin neredeyse hiç hatırlamadığı daha küçük rollerde yer aldı. bin dokuz yüz doksan beş yapımı Friday filminde Smokey'nin annesi rolü ve bin dokuz yüz doksan yapımı C B S dizisi Sugar and Spice'daki rolüyle geniş çapta tanınmış olsa da Hollywood'da kalıcı bir şöhret elde edemedi. Kariyerini ve geçimini sağlamak için oyunculuk, müzik ve tiyatro arasında denge kurmak zorunda kaldı. Film teklifleri azaldıkça Reynolds tiyatroya odaklandı ve Smokey Joe's Cafe ve popüler Bring In the Noise, Bring In the Funk gibi oyunlarda rol aldı. Film sektöründeki başarısızlık kariyerini olumsuz etkiledi ve bu da onu kendi müziğini yazmaya ve bestelemeye yöneltti. Bu durum kendisinin yazdığı, başrolünü oynadığı ve neredeyse on yıl boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nde turneye çıktığı son derece kişisel bir eser olan Hattie McDaniel müzikali What I Need You to Know'a yol açtı. yetmiş yaşında olan Vickilyn Reynolds, Son, sinema ve müzikteki çok yönlülüğüyle hala saygı görüyor. Tahmini net serveti yaklaşık sekiz yüz bin dolar olup bu serveti şöhretten değil, on yıllarca süren azim ve çalışkanlıktan elde etmiştir. Kariyeri, sessiz bir azim öyküsüdür. Ivory Ocean, bin dokuz yüz doksan iki yapımı South Central filminde babasının son umudunu tek bir kurşunla söndüren acımasız silahşör Willie Manchester'ı canlandırdı. kırk dört yaşında üstlendiği bu rol sadece birkaç saniye sürse de derin bir iz bıraktı. Bu şiddet dolu an, perde arkasındaki hayatının istikrarsızlığını incelikle yansıtıyordu. yedi Haziran bin dokuz yüz kırk altıda İngiltere'nin Manchester şehrinde Ivory Jean Ocean olarak doğan oyuncu, disiplinin kendisine kapılar açacağına inanarak tiyatrodan Amerikan sinemasına geçti. Ancak bunun yerine Hollywood'da kenara itildi ve yardımcı rollerle sınırlandırıldı. The Mask, bin dokuz yüz doksan dört ve The Walking Dead, bin dokuz yüz doksan beş gibi büyük projelerde rol almasına rağmen sürekli olarak başrollerde yer alamadı ve kariyeri şöhret ile unutulmuşluk arasında gidip geldi. Yıllar boyunca Ocean, aralıklı da olsa aktif kaldı ve The Fifth Element, bin dokuz yüz doksan yedi ve daha sonra Lost Highway gibi iddialı projeler üstlendi. Ancak kariyeri belirsizliğini korudu. Her yeni proje kısa bir umut ışığı sundu. Ancak bunu finansal zorluklar ve genç oyuncuların yerini almasıyla mesleki hayal kırıklıkları izledi. Oyunculuk sektörü yaşa nadiren hoşgörü gösterir. Sağlık sorunları kötüleştikçe üzerindeki baskı da arttı. Kalp hastalığı ve obezite vücudunu giderek zayıflattı. Ne yazık ki Ivory Ocean yirmi dokuz Aralık iki bin on birde altmış beş yaşında kalp rahatsızlıkları nedeniyle aniden hayatını kaybetti. Ölüm anındaki mal varlığının yaklaşık beş yüz bin dolar olduğu tahmin ediliyor. Bu, yıllarca süren riskli çalışma göz önüne alındığında küçük bir meblağ. Loretta Shelby, bin dokuz yüz doksan iki yılında Güney Orta New York'ta ailesini bir arada tutmak için mücadele eden, yas tutan bir anne olan Carol Carroll'u canlandırıyor. yirmi altı yaşında, korku ve hayatta kalma arasında gidip gelen anneliğin duygusal yükünü omuzlarında taşıyor. Performansı, sokak şiddetinin bıraktığı sessiz yaraları yansıtıyor. Loretta Jazzy, Rita Shelby, bir Mart bin dokuz yüz doksan birde Nashville, Tennessee'de doğdu. Güçlü bir eğitim ve net sanatsal hedeflerle Hollywood'a geldi. Bu roller onu ilgi odağında tutsa da istikrarsızdı ve ona kalıcı bir başarı veya istikrar getirmedi. Her rol bir ilerlemeden ziyade yeni bir başlangıcı temsil ediyordu ve bu da onu istikrara nadiren yatırım yapan bir sektörde sürekli olarak kendini yeniden keşfetmeye zorluyordu. Oyunculuk işleri azaldıkça Shelby stratejik bir değişiklik yaparak bunun yerine hikaye anlatımına ve yönetmenliğe odaklanmaya karar verdi. A B D Ordusu televizyon programı The Loretta Shelby Show sayesinde medyada tanınırlık kazandı. Bu program elli yedi ülkede yayınlandı ve Körfez Savaşı sırasında önemli bir ilgi gördü. Bu platform aracılığıyla Hollywood dışındaki izleyicilere ulaşarak uyum yeteneğini ve direncini gösterdi. Medya çalışmalarının yanı sıra Black Sheep, bin dokuz yüz doksan altı filmi gibi projelerde yer aldı ve giderek kendini senaryo yazarlığına, yapımcılığa ve öğretmenliğe adadı. Bu da kariyerinde istikrarlı bir ilerleme anlamına geliyordu. Şu anda elli dokuz yaşında olan Loretta Shelby hala aktif bir oyuncu, medya çalışanı ve risk altındaki gençlerle çalışan bir drama öğretmenidir. Oyuncu, medya çalışanı ve içerik üreticisi olarak yaptığı çalışmalarla elde ettiği yaklaşık beş yüz bin dolarlık tahmini net serveti, şöhretle değil, azim, kişisel gelişim ve sessiz etkiyle tanımlanan bir kariyeri yansıtmaktadır.
Kevin Best, hayalet rolünde. Kevin Best, bin dokuz yüz doksan ikide Nijerya'nın güney ve orta kesimlerinde çatışmaya yol açan saldırgan düşman hayaleti canlandırıyor. otuz üç yaşındaki oyuncunun etkileyici ve çatışmacı kişiliği, filmin sürekli tehdit duygusunu vurguluyor. Karakteri, şiddeti ele almak yerine tırmandırmaya meyillidir. Kevin Best, yüksek beklentilerle film sektörüne girdi. Ancak aksiyon rolleri dışında adını duyuramadı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Teen Witch dizisinde rol aldıktan sonra Hunter ve South Central dizilerinde konuk oyuncu olarak yer alarak film ve televizyonda düzenli olarak çalışmaya devam etti. Ancak bu projelerin hiçbiri yenilikçi olmadı ve kariyeri yirmi yüzyılın ortalarından sonlarına doğru durgunlaştı. Best, sınırlı bir şekilde de olsa yıllarca aktif kaldı ve sürekli olarak ilerleme veya tanınma fırsatı sunmayan destekleyici roller üstlendi. Önemli kariyer fırsatlarının olmaması sürekli strese yol açtı ve geçimini sağlamak için daha küçük projeler üstlenmesine neden oldu. Profesyonel kariyeri devam etti. Ancak statüsü belirsizliğini korudu ve bu da kariyerinin doğasını belirleyen uzun bir sessiz belirsizlik dönemine yol açtı. Şu anda altmış altı yaşında olan Kevin Best, gözlerden uzak yaşamaya devam ediyor ve son yıllarda nadiren ekranlarda göründü. Tahmini net serveti yaklaşık dört yüz bin dolar. Azim, hayal kırıklığı ve nadiren yardımcı rollerde yer aldığı rollerle dolu nispeten mütevazı bir kariyeri yansıtıyor. Byron Minns, Ray Ray karakterini canlandırıyor. otuz bir yaşındaki oyuncu, bin dokuz yüz doksan iki yılında Nijerya'nın güney orta kesiminde korkutma yoluyla iktidarı ele geçiren kurnaz bir çete lideri olan Ray Ray'e hayat veriyor. Oyuncu, tehdidini kaos yerine kontrol ve sessizlik yoluyla iletiyor. Karakteri, saygıdan çok korkuya dayalı bir gücü temsil ediyor. Bu da kariyer seçimini incelikle etkiledi. bin dokuz yüz altmış birde Atlanta, Georgia'da doğan Byron Keith Minns, oyunculuk kariyerine bin dokuz yüz doksanların başında Hollywood'da başladı ve ona şöhret getiren ancak istikrar sağlamayan projelerde yer aldı. South Central'daki görevinden sonra yaratıcı yönetmenlik kariyerini sürdürürken film ve televizyonda çalışmaya devam etti. Yavaş yavaş sadece oyunculuğun kalıcı bir kariyer garantisi vermediğini fark etti. Daha küçük roller ve bağımsız filmler aktif kalmasına yardımcı oldu. Ancak düzensiz gelir ve sınırlı kariyer fırsatları yazmayı kişisel gelişim aracı olmaktan ziyade bir geçim kaynağı olarak görmesine yol açtı. Bu değişim beraberinde önemli riskler getirdi. Minns, serbest senaristlik ve yapımcılığa zaman ve para yatırdı. Bu işler çoğu zaman kar getirmedi ve uzun süreli mali belirsizliklere yol açtı. Ancak bu yıllarda yazarlık becerilerini de geliştirdi. Çıkış noktası, senaryosunu yazdığı ve başrolünde oynadığı iki bin dokuz yapımı Black Dynamite filmi oldu. Film, zamanla beğenilen bir klasik haline geldi. O zamandan beri Johnny Black gibi projelerde ve çeşitli türlerde çalışarak oyunculuk kariyerinin yanı sıra senarist olarak da kendini kanıtladı.
O, yavaş ve istikrarlı bir şekilde zirveye yükseldi. Bu yükseliş şanstan çok azmi sayesinde oldu. altmış dört yaşında olan Byron Mintz, sabrı nadiren ödüllendiren bir sektörde kamera önünde ve arkasında çalışmaya devam ediyor. Oyunculuk, yazarlık ve yapımcılık yoluyla kazandığı tahmini bir virgül iki milyon dolarlık net serveti, Hollywood'da başarının spot ışıkları söndükten çok sonra bile yeniden tanımlandığını kanıtlıyor.